Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Windows 10 işletim sistemi yüklü olan bilgisayarlarda PDF üzerinden yazıcıdan çıktı almaya çalıştığımızda eğer karşınızdaki gibi bir hata veriyorsa bu hatanın çözümünü hep beraber öğreneceğiz. İlk olarak denetim masasına giriyoruz arkadaşlar. Denetim masasında programlar bölümüne giriyoruz ve açılan pencerede yüklü güncelleştirmeleri görüntüle bölümüne giriyoruz. Buradan şu anda ekranda gösterecek olduğum güncelleştirmeleri kaldırmamız gerekiyor. Eğer ki bu güncelleştirmeleri kaldırırsanız PDF üzerinden çıktı almaya çalıştığınızda artık bu hatayı vermeyecektir. Şimdi güncelleştirme nasıl kaldırılır onu göstermek istiyorum. Aşağı doğru indim. Şurada güncelleştirmelerin kodları mevcut arkadaşlar. Buradan kolaylıkla takip edebilirsiniz. Kaldırmak istediğiniz güncelleştirmenin üzerine sağ tıklıyorsunuz. Kaldır dediğiniz zaman kaldırmış oluyorsunuz. Bu tür hataları almamak için güncelleştirmeleri tamamen de kapatabilirsiniz. Siz de hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bizleri destekleyebilirsiniz.